MasterChef iki bin yirmi beş sezonunun finalistleri bakın kimler oldu. MasterChef'e bu sezon üçüncü ve dördüncü olarak veda eden isimler. Yaşanan büyük kavga. MasterChef'in finalistlerini duyunca çok şaşıracaksınız. Hepinizin beklediği o isim bakın nasıl elendi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te gerçekten son zamanlarda oldukça iyi tabaklar izledik. Bu sezon o kadar düşüktü ki açıkçası benim final etabında bile bu kadar iyi tabaklar izlemeye açıkçası hiçbir şekilde hevesim ve inancım kalmamıştı. Lakin son anda MasterChef artık biraz toparlandı diyebiliriz. Çünkü bu sezon gelmiş geçmiş en başarısız yarışmacıların olduğu, hem en itici, hem en başarısız, hem de en kötü tabakları gördüğümüz sezondu. Bakın çok net bir şekilde iddia ediyorum. Bu son sekize kalan isimler geçtiğimiz sezon yarışsaydı bence son sekize kalmayı bırakın son on ikiye bile giremezlerdi. Geçtiğimiz sezonlara bir göz attığım zaman o kadar iyiler ki bu sezon gerçekten yarışmacılar da beceriksiz olunca o yüzden de reytinglerin çok fazla düşük kaldığını düşünüyorum. Tabii ki bir iki isim haricinde. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. İşte hepinizin şok olacağı kısım bu. MasterChef'te dördüncü olarak Hakan veda edecek. Bu beklendik olabilir lakin herkes Sezer ve Çağatay ya da Çağatay ve Özkan finali beklerken maalesef ki Çağatay da üçüncü olarak elendi. Ve finalistler Özkan'la Sezer oldu. Bu iki isimden birisi bu sezonun şampiyonu olacak cumartesi günü. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen Çağatay'ı finalde görmek ister miydin? Hakkı yendi mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.